Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hoş geldin diyorum. Esselamun aleyküm.
Yasin.
Elhamdülillah, Allah'a hamdü senalar olsun sağlığımıza, sıhhatimize. Bugün iyiyiz çok şükür. Rabbim hastalara şifa, borçlara deva, sıkıntısı olanlara ve cümlemize yardım etsin inşallah. Amin. Efendim bugün çok güzel bir konu konuşacağız. Bugün alimlerin sözlerini konuşacağız. Önümde Kitabul Kelam var, söz kitabı. Kendisini maalesef başımdan talihsiz bir olay geçtiği sırada yazmıştım. Tabii ki bu olayın üzerinden 2 sene geçti. Ben 2 sene önce talihsiz bir olayla karşılaşmıştım ve orada yazmıştım. Tek başıma yazmıştım. Alimlerin o güzel sözlerini toplayıp birleştirdim. Efendimiz buyuruyor ki sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendinize lazım olanı alın buyurur. Evet, ben de kendime lazım olanları toplamıştım ve bu topladıklarımla sizlerle paylaşmak isterim. Efendim Hanbeli Hane kanalı konuşma köşemizdesiniz. Evet, çok fazla vakit kaybetmeden de başlayalım. Kitab-ı Kelam'ın içinde tabii kendi sözlerimiz de var. Tabii onları es geçtik. Biz direkt alimlerin sözlerinden başlayarak gitmek istiyoruz. Sohbetin başında da dediğim gibi tam da karşıma çıktı. Kendine lazım olan ilmi al. Alimlerin sana yol gösterecek en güzel sözleri diye not almışız. Evet, alimlerin sözleri adı altında başlığımızı da atmışız zaten. O güzel alimlerin sözlerini toplamayı ve kendisine bu sözlerin ışık olmasını, aynı sıra başkalarına da yol göstermesini dileyerek başlıyoruz. 9. babtan başlıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alim ile öğrenci ortaktırlar sözü 87. Halid bin Ma'dan dedi ki Ebu Derda radıyallahu anh şöyle buyurdu. Dünya ve dünyanın içindeki şeyler lanetlenmiştir. Ancak Allah'ın zikri ve ona götüren şeyler hariç. Alim ile ilim öğrenen öğrenci hayırda ortaktırlar. Diğer insanlarsa kendilerinde bir hayır olmayan başıboş kimselerdir. Devam edelim. Güzel bir başlangıç oldu, değil mi? Tam da denk geldi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh dedi ki alim ol veya ilim öğrenen. Sakın bunların dışında kalıp taklitçi olma. Devam edelim. 10. bab. Bab kapı demek arkadaşlar. Kapı. Yani birinci kapıyı bitirdik. 10. kapıya geçiyoruz anlamında. Bu başlıklardır. İlmin fazileti hakkında kapsayıcı bir bab, bir başlık. Rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah azze ve celle İbrahim aleyhisselama şöyle vahyetmiştir. Ey İbrahim, ben alim, her şeyi bilenim, her ilim sahibini de severim buyurmuştur. Yani aslında burada ilim sahiplerinin sevdiğini de Allah azze ve celle'nin bu ilim alanlar açısından da ilmin ne kadar değerli olduğunu ve ilim alan alimlerin de Allah katında ne kadar kıymetli olduğunu anlamış oluyoruz. Bu yüzden alimler hakkında konuşurken de dikkat etmemiz gereken bir vurguydu. Meymun bin Mihran dedi ki benim her beldedeki aradıklarım alimlerdir.
Onları bulduğum zaman onları arzularım. Ben kalbimin salahını alimler ile birlikte oturmakta olduğunu gördüm. Zühre dedi ki ilimden daha güzeliyle Allah'a ibadet edilmiş değildi. Yani arkadaşlar şöyle düşünmeyin, adamın ilmi var, çok güzel namaz kılıyor, çok güzel oruç tutuyor. Hayır. O kulluğun nişanıdır. Yerine getirdiği çok güzel şekilde sınırlara rivayet ettiğini gösterir. Burada ilimden bahsediyor. İlimden daha güzel bir şekilde Allah'a ibadet edilmiş değildir diyor. İlmi almış ve o ilmi çok doğru kullanmıştır diyor. İlmi alıp çok güzel kullanması, hani bir insan namazını, niyazını, işte sadakasını, ecrini, yaptığı sevapları alır. Bunu güzel kullanır ama ilmi nasıl kullanacak? Yani bu aslında şunu gösteriyor. İlim bunu ne güzel de eğitmiş. Aslında bu ilimden çok güzel bir şekilde hakkını almış. Tecelli etmiş, feyizlenmiş anlamına gelir. Devam edelim. Hasan el-Basri rahmetullah aleyh buyuruyor ki Allah Teala şöyle buyurdu. Kimi de ey Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi ateşin azabından koru. Allahümme amin. Sözü hakkında şöyle diyordu. Dünyada hasene, iyilik, ilim ve ibadettir. Ahirette hasene cennettir. Burada yaptığımız bütün haseneler, iyilikler, sevaplar, yani mücadelemiz o cennet için. Yani bunların hepsinin ödülü o kapıdan girebilmek. Allah Hasan el-Basri'den rahmetullah aleyh, ondan razı olsun. Rabbim bütün alimlerden de razı olsun. Devam edelim. Bakın eski zamandaki alimler gençleri, yani bizleri görünce nasıl tepkiler verirmiş. Gençler görüldüğü zaman hoş geldiniz. Merhaba ey hikmet pınarları. Karanlıkların lambaları. Aydınlıksınız siz diyor. Elbiseleri eski ve kalpleri yeni olanlar. Hoş geldiniz. Ne güzel yani, bana bunu dese çok hoşuma gider açıkçası yani. Sonra böyle biri seni gördüğü zaman böyle söylüyor. Çok müthiş bir şeymiş. 181. numara. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Fakih sürekli namaz kılar. Dediler ki nasıl namaz kılar ya? Şöyle buyurdu. Kalbi ve dili Allahu Teala'yı zikrederek. Demek ki bugün bizim kalbimizin ve dilimizin devamlı zikretmesi sürekli namaz kılar manasını taşıyormuş. Devamlı namaz üzeredir. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor zaten. Onlar yatarken, kalkarken, yürürken, uyurken, otururken hep Allah'ı zikrederler. Devam ediyoruz. Ebu Ümeyr Es-Suri Eban bin Süleym dedi ki kardeşinin sana söyleyeceği hikmetli bir söz sana vereceği maldan daha hayırlıdır. Zira mal seni azdırırken hikmetli söz seni hidayete erdirir. Allahu Ekber. O zamanki düşünce yapısı, kafa yapısı, fikirler muazzammış. Ve ben bugün bunları okuduğum zaman niye biz mesela bunları okuduğumuz zaman vay be harikaymış. Mesela surat ifadelerde hemen bir şaşırmalar, vay demeler niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bugün de böyle sözleri kimse söylemiyor. Yani o günün döneminde ilim fışkırıyor, herkes bir yerden alıp kalbine nakşediyor, söylüyor arkadaşına, o ona aktararak geliyor. Bugün öyle bir şey yok. Bugün ne geliyor biliyor musun? Kötü sözlerden başka bir şey gelmiyor. O onun anasına, affedersiniz, o onun yedi ceddine, oradan da miras olarak geliyor yani bu kelimeler. Ama halbuki biz ne kadar şaşırmışız. Yani bizim şaşırmamızın sebebi bu güzel şeylere aç olduğumuz için. Günümüzde bunların hiçbir zaman birbirimize söylenmediği için. Birbirimize bunları söylersek zaten şaşırmayacağız. Bunu doğal karşılayacağız.
Ama bunlar söylenmediği için farklı bir şeymiş gibi geliyor bize. Aslında farklı bir şey değil. Bakın yıllar önce söylenmiş şeyler. İnsanların birbirine ne güzel diyalogları varmış. Allah tekrar bize onları nasip etsin. Kardeşinin sana söyleyeceği hikmetli bir söz. Bugün bir hikmet söz, şerde hayır da fark etmez. Bizim aleyhimize olabilir. Çok da güzel olabilir. Maldan daha hayırlıdır. Yani gerçekten kardeşim bana gelip bu mal senin için hayırlı değildir diyerek değil. Sana bir söz söylemesi senin belki yarın bir mala iltica edecekken bu sözün aklına gelip o maldan uzak tutmana vesile edilecek bir sözdür. Bilemezsin. Devam edelim. Bak işte en sevdiğim söz. Bayılırım. Ey ilim sahibi dikkatli ol. Kirletme ilmini büyük günahlarla. Allahu Ekber. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu sözü söyledikçe kalbim böyle okşanıyor. Yani müthiş bir tespit. Yani gerçekten bu kitabın basılmasını çok istiyorum. Basılıp dağıtılmasını çok istiyorum. Yanlarında bulunsunlar, okusunlar. Okuyup gerçekten kendini tamir edebilecek bir kitap. Çünkü hepsi alimlerin sözleri. Sanki karşımda durmuş oturuyorlar, bana böyle nasihatler ediyormuş gibi hissediyorum. Siz de bunu okuduğun zaman zaten onu da hissedersin. Bütün alimler toplanmış. Sufyan es-Sevriler, Ahmet bin Hanbel'ler rahmetullahi aleyh. Yani hepsi toplanmış ve sana nasihat veriyormuş gibi hissettiriyor. Harika bir şey. Allah inşallah bir gün kısmet olur da basılır, herkes okur. Allah'a hamdü senalar ediyorum. Bu kitabı 6 ayda topladım. 6 ayda anca yazabildim ve toplayabildim. Çünkü bayağı çoktu. Umarım feyizlenmeyi Rabbim bize nasip etsin. Ey ilim sahibi dikkatli ol, kirletme ilmini büyük günahlarla. Çok iyi değil mi ya? İlim alıyorsun. Her günah senin iyiliğini götürüyor. İbn-i Şihab Ez-Zuhri dedi ki, ilim müzekker olup yiğit adamlar onu severler. Kadın yapısındaki erkekler ise ondan hoşlanmazlar. Yiğit adamlar diyor ilmi sever. Kadın yapısındaki erkekler ise ona yanaşmazlar. O benlik değil derler. Böbürlenirler, kibirlenirler. Hangi çağdayız derler. Böyle konuşur dururlar. Allah hidayet etsin. Zübeyir dedi ki, Sufyan es-Sevri şöyle buyurdu. Senin bildiğin şeylere, bilmediğin şeylerin ilmini de katmaya çalışman takvanın kemalindendir buyuruyor. Vallahi çok da güzel söylemiş. Yine söze geldik. Bir gün geçer de o gün bir iyilik yapmaz ve bir ilim elde etmezsen o günü ömründen sayma gitsin. Şimdi bu alimleri hangi yere koyacağız? Abi şu alimlerin bu güzel sözlerine bakar mısın? Çünkü onlar gerçekten bu güzel sözleri yüreklerinden, inançlarından zaten ortaya koydular. Müthiş bir söz. Bir gün geçer de, yani her günün kıymetli. Diyor ki ey genç, ey yaşlı, ey çocuk, ey ana, ey bacı, ey kardeş, ey kız kardeş. Her günün kıymetli, her günün. Bir gün geçer de o gün bir iyilik yapmaz, bir ilim elde etmezsen o günü ömründen sayma gitsin. Çünkü Sayılmayacak bir gün olacak senin için diyor. Biz hayatın içindeyiz ve her günümüz kıymet üzeredir. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bir iyilik yapmıyorsun, bir ilim elde etmiyorsun, o günü ömründen sayma sen diyor. Ama bir iyilik yapmıyorsun, bir ilim de elde etmiyorsun. Tamam. Peki o günü kaybetmememiz için ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? İyiliğin yolunu açmamız gerekiyor. Bir iyilik yapmıyorum, bir ilim de elde etmiyorum. Bari iyiliği engelleme. İyiliğe müsaade et. İlme müsaade et. O gün belki ömründen sayacağın bir gün olmuş olur. Çok da güzel söylemiş. Bir adam kardeşine şöyle yazıp nasihat etti. Muhakkak ki sana iyi bir ilim verilmiştir. Sakın ilminin nurunu günahların karanlıklarıyla söndürmeyesin. Sonra ilim ehlinin ilimlerinin nuru ile cennete girecekleri günde karanlıkta kalırsın. Müthiş bir söz. Yani var ya, buradan her şeyi aslında anlayabiliyoruz. Hani derler ya, kısa bir söz bütün hayatı özetleyebilir. İşte o söz. Veya o sözler. Ya bilmiyorum bizi izleyenler buna nasıl bir reaksiyon gösteriyor bilmiyorum ama gerçekten çok güzel sözler. Umuyorum ki sizin de vicdanen, imanen bu sözlerin ne kadar büyük olduğunu hissetmişsinizdir o kalbinizde. Devam edelim. Ka'b dedi ki Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Hayrı öğren ve onu insanlara öğret. Çünkü ben ilim öğreten ve öğrenenlerin kabirlerini nurlandıracağım ki yerlerinden ürkmesinler. Rabbim hepimizin dünya hayatını, kabir hayatını ve ahiret hayatını sıkıntısız bir şekilde geçirmeyi nasip etsin. Amin. Devam edelim. İnsanlar mal veya saltanattan dolayı sana ikram ederlerse bu seni sevindirmesin. Yani insanlar sana zenginliğinden dolayı, ilminden dolayı sana bir şeyler ikram ederlerse bu seni sevindirmesin diyor alim. Bakın alimlerin sözlerine kulak vermek cidden hayat kurtarır. Çünkü bunlar zevali ile ikramda zail olur, yok olur. Yok olacak şeyler ikramlardır diyor. Yok olurken neyi kastetti? Yok olurken sana verilen nimetler diyor. Nimetler yok olur. Seni övmeleri yok olur. Saltanatın yok olur. Mal yok olur. Saltanatın yok olur. Sözler yok olur. Bunların hepsi geçici diyor. Bunlara sakın kanma. Bunlar gidici çünkü. Fakat burada duruyor. İlim veya dindarlıktan dolayı sana ikram etmeleri seni sevindirsin diyor. Nasıl ya? Nasıl beni sevindirecek? Bana biri dinimden dolayı ikram mı ettiği için mi sevinmeliyim ben? Ne diyor geri kalanda? Çünkü o Allah'ın ikramıdır diyor. Sen bu ilimden dolayı insanların sana gelip sana taaccüp etmesi, senin yanına gelmesi, sana saygı duyması kibrini arttırmasın diyor. Bu ilmi veren sana Allah. Bunu kullanarak da sana ikram ettikleri zaman da ben yaptım, ben ettim, benden dolayı oldu bunlar, benim ilmimden dolayı böyle oldu bunlar demesin. İlim senin değil. Allah Azze ve Celle'nin sana bahşettiği bir miras ve bu mirasa sahip çıkman için sana göndermiş olduğu bir davet. Ve akabinde sen de bunlara değer verirsen, bunu korursan sana ikram eder. Ve ne diyor Efendimiz? Kimin diyor malının çoğaldığını görürseniz bil ki o dini kullanmıştır. Şimdi meseleyi anladık değil mi? Efendimiz'e gelip ikram ediyorlar, hediye ediyorlar. Ve Allah diyor ki biz senin şanını yükseltmedik. Yükseltti. Ve ardından hemen ne diyor? O vakit Rabbini an. Rabbinin nimetlerini anlat.
Bu Allah'ın sana mirasıydı, mirastan gelen ikramdı diyor. Ve ikram edildiği zaman bu dini gerçekten çok güzel yaşadığın için Allah sana ikram ettiğini unutmayacaksın. Allah sana ikram gönder. Ve gönderirken dikkat edin, altını çiziyorum, imtihan ediyor. Vallahi billahi imtihan ediyor. Ve bu şekilde ikram edildiği zaman ne olur? Başlar ikram eden karşı tarafı övmeye. Tabii ki gururu okşanır, hoşuna gider. Bu sefer daha çok meydana çıkmaz. Bir kere tadını aldı. Bir kere o zehirin tadını aldı mı aldı. Gitti. Bir de diğer bir örneğini verelim. Bana biri ikram etti. İşte övüyor. Ne güzel ilim anlattınız. Allah razı olsun. Size şöyle bir şey yapabilir miyiz? Size şöyle bir şey vermek isteriz. Size şöyle hediye etmek isteriz. Orada da Allah seni öyle bir imtihan ediyor ki. Orada diyeceğin tek şey şu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu ilim ne benimdir ne bir başkasınındır. Bu ilim Allah Azze ve Celle'ye aittir. Bize miras verdi. Biz de o mirasa sahip çıkan kullarız. Veya ona veya o mirasa sahip çıkmaya çalışan aciz kullarız. Allah'ın bana bu ikramı sizin elinize vermesinin karşılığında Rabbim de size ikram etsin. Övülecek olan yine Allah. Çünkü ne diyor biliyor musunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ı övün. Övülmeye en çok layık olan, en çok övülmeyi seven Allah Azze ve Celle'dir diyor. Ben demiyorum. Peygamberim söylüyor. Ve bunun için de Allah Azze ve Celle'yi çok övmemiz gerekiyor. Yani araya bir küçük böyle beni de sıkıştırmak olmaz. Biri seni övüyor mu, iltifat ediyorsa Allah razı olsun diyeceksin. Teşekkür edeceksin. Sen de ona iltifat edeceksin. Denilir ki üç şey vardır. Bunlara sahip olan muhakkak ki seyit, efendi, lider, yönetici olur. Fıkıh, emanet ve edep. Üçünü bir anda özetle deseler özetleyemem. Alim özetlemiş, Allah razı olsun. Çok da güzel özetlemiş. 16. bab. İlmin yazılarak sayfelerde edepleştirilmesini mekruh olmasının beyanı babı diye yazmışlar. Dahhak Rahimullah dedi ki insanlara öyle bir zaman gelecek ki o zaman da hadisler çoğalacak. Öyle ki musaf yani Kur'an tozlu bir şekilde raflarda kalacak da ona bakılmayacak. Dahhak Rahimullah, Allah senden razı olsun. Yani o kadar güzel, bugünümüzü görmemiş arkadaşlar. Efendimizin hadislerinden çıkarak bu şekilde konuşmuş. İnsanlar öyle bir zaman gelecek ki, yani gerçekten öyle bir zaman gelecek dedi ve geldi. Şu an musaf, Kur'an dediğimiz bütün her yer raflarda duruyor, bakmıyoruz. Ve zaten ilerleyen dakikalarda yine bir yazı var. Buyuruyor ki insanlar hadis birbirlerine aktaracaklar. Kur'an'ı değil diyor. Yani ne kadar üzücü bir şey olduğunu buradan anlayın. Bu ne kadar tehlikeli olduğunu anlayın. Rabbim Kur'an'ı okuyup göğsümüze taşıyıp onunla amel edenlerden eylesin inşallah. Bir bedevi de şöyle dedi. Kalbinde hıfz edeceğin bir harf kitaplarında bulunan 10 harften daha hayırlıdır. Yani bir bedeviden o kadar güzel manidar söz ki kalbinde hıfz edeceğin bir harf. Neden kitaplarda bulunanlardan 10 kat daha hayırlı diyor? Ne yani biz de kitaptan okumayalım mı diye değil, bunu öyle anlamayın. Burada bunu kötülemiyor. Kitabı da kötülemiyor. Sadece diyor ki hani sen amel edecekken bir şey unutuyorsun ya, kitabı açıyorsun ya. Tam bunda bir şey yok, açıp okuyabilirsin. Ama senin ezberleyip göğsünde tutman daha hayırlıdır. Çünkü amel edeceğin bir şeyi de unutmazsın. Tam unuturken aklına gelir. Göğsünde taşıdığın o şey ceryan eder ve amel edersin diyor. O zaman daha sevap. Yani ondan bahsediyor ve onu kastediyor. Allah alem. Devam ediyoruz. 17. bab. İlmin yazılmasına ruhsat verilmesi diyor.
Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki Mekke fethedilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve hutbesini zikretti. Yemen'den kendisine Ebu Şat denilen bir adam ayağa kalkarak şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisi, benim için yazın. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ebu Şat için yazın. Yani hutbeyi. Şimdi hutbe vereceğim diyor Allah Resulü. O da yazılmasını istiyor. Allah Resulü diyor ki bu hutbeyi de yazın ve ona teslim edin. 255. Abdullah bin Amr radıyallahu anh buyuruyor ki ben Resulullah'a gidip ya Resulullah senden her işittiğimi her şeyi yazayım mı? Efendimiz evet buyurdu. Ben de hemen dedim ki ya Resulullah hem razı olduğun ve hem de öfkeli olduğun anların hepsini mi yazayım? O şöyle buyurdu. Evet, zira ben bütün bu durumlarda haktan başka bir şey söylemem. Ebu Davud, Ahmed el-Müsned Sahih. Enes bin Malik radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İlmi yazı ile kaydedin. Ebu Kilabe dedi ki yazmak bize unutmaktan daha sevimlidir. Bakın yazmak diyor bize unutmaktan daha sevimlidir. Yani yazmak iyidir demek istiyor. Usame dedi ki Enes radıyallahu anh çocuklarına şöyle diyordu. Evlatlarım, ilmi yazarak kaydedin. Devam edelim. Muaviye bin Kurra dedi ki ilmi yazmayan kimseyi alim saymayın. Yani ilmi yazmayan kimseyi alim saymayın buyurmaktadır. Halid bin Ahmet dedi ki ben dinlediğim her şeyi yazdım. Yazdığım her şeyi de ezberledim ve ezberlediğim her şey de bana fayda verdi. Gerçekten de Halid bin Ahmet'e rahimullah katılıyorum. Niye? Ben yazdım, inanılmaz faydasını gördüm. Yazın, yazın. 20. Bab. Çocukluk çağında ilim öğrenmenin fazileti ve buna teşvik edilmesi. Hasan el-Basri dedi ki çocukluk esnasında hadis talep etmek taşın üzerine yapılan nakış gibidir. Muhammed bin Eban dedi ki Hasan bin Ali radıyallahu anh oğullarına ve yeğenlerine şöyle dedi. İlim öğrenin. Çünkü sizler eğer bugün kavmin küçükleriyseniz yarın kavmin büyükleri olacaksınız. Bundan dolayı sizden her kim ezberleyemiyorsa onu yazsın buyurmuş. Devam edelim. Nitekim bu hususta mesel atasözünde şöyle demişlerdir. Çamur ancak ıslak, yumuşak olduğu zaman şekil alır. Yani bizim atasözü yaş küçükken eğrilir diyor. Halef el-Ahmer şöyle dedi. Evladım, eğer küçükken edep alırsan bir gün gelir büyüklerden sayılırsın. Fakat küçükken nefsini zayi edersen büyüyünce düşük insanlar zümresinde kalırsın. Yaş dalı eğip bükmek, kuru dalı eğip bükmek gibi değildir. Tespitin alası. Ebu Ubeydullah Niftevey Rahimullah dedi ki eğer kişi çocukken akıllı ve zeki değilse yaşının ilerlemesi ona bir fayda vermez. Yani bu fıtrat gereği demek istiyor. Mekhul dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yaşlı olan bir kimse genç olan birinden ilim öğrenmekten haya etmez. Bu hadis zayıftır. Zaten buraya da not almışım. Makbul müdür? Makbuldür. Çünkü buradan baktığın zaman yaşlı olan bir kimse genç olandan birinden ilim almaktan haya etmesin diyor. Bugün yaşlılar da gidip ilim alabilirler. Gençlerden öğrenebilirler. İlmin yaşı küçüğü büyüğü yoktur. Ama ben yine bunu burada aktarmak istedim.
Ümeyye bin Ebi Salt dedi ki uzun bir süre yavaş davranarak aciz kalmak seni geriletmesin. Acele etmek de seni aşırılığa itmesin. Sormak kişinin tecrübesini arttırır. Soruşturan kimse haberlere güvenerek alır. Yani soru sormadan birbirinize çamur atmayın. Soru sormadan hemen hüküm vermeyin. Araştırın çünkü her araştırdığınız haberin kalitesini, delilini toplarsınız buyuruyor, anlatıyor. Allah razı olsun. İbn-i Şihab dedi ki ilim hazinedir, anahtarları da sormaktır. İlim koskocaman bir hazine. Bunun anahtarı ise şu iki dudak arasından çıkan sözlerdir diyor. Sormaktır yani. Konuşmaktır yani. Soracaksın. Sufyan-ı Sevri bir kavme gidiyor ve orada soru sorulmadığını görüyor ve oradaki evlada, yavrucağa diyor ki benim atımı hazırla yavrucuğum, ben buraya gideceğim. Tabii ki sonra bunu gören ahvali geliyor, diyor ki ya Sufyan-ı Sevri nereye gidiyorsun buyuruyor. O sırada çok güzel bir makbul bir cevap veriyor. Burası ilmin öldüğü şehirdir diyor. Ben buraya ilim öğrenmiş gelmişken size ilminizi öğretmek için de burada bulunurken bana soru sormuyorsunuz. İlminize bu kadar hevesle yaklaşmıyorsunuz. Dininize bu kadar sıkı sıkıya sarılmadığınızı görünce de burası ilmin öldüğü şehirdir dedi. Ve diyerek atına binip gitmiş arkadaşlar. Alim. Nasır bin Ali el-Cehdemi dedi ki Halil bin Ahmet şöyle diyor. İlimler kilit, sorular da anahtarlardır. Hasan-i el-Halil diyor ki ey mal ve kitap toplamayı düşünen, hepimize söylüyor. Vallahi aldandın. Ciddiyet oyun eğlenceye benzemez. Yazık sana. İlim sinende topladığındır. Bu kadar manidar bir şey söylüyor. Devam edelim. İlme devam etmeye teşvik. Nuaym bin Hammad dedi ki Abdullah bin Mübarek'e daha ne zamana kadar ilim talep edeceksin denildi. O da şöyle dedi. Allah dilerse ölünceye kadar. 27. Bab İlmin afeti. Abdullah dedi ki ilmin afeti unutmaktır. 32. Bab İbnül Kasım dedi ki İmam Malik Rahimullah'a veda ettiğimizde bize şöyle diyordu. Allah'tan korkun, bu ilmi neşredin, onu öğretin ve sakın sakın gizlemeyin. Sanırım talebelerini yetiştirmiş ve onlara bu nasihat ediyor. Dediler ki ateşten alınması ateşi eksiltmez. Ateşten alınması ateşi eksiltmez. Fakat ateşe atacak odun bulamaman ateşi eksiltir. İlimden ne alırsan ilmi asla eksiltmez. Yalnız ilimden uzaklaşman ilmini eksiltir diye yazmışım. Süheyl bin Abdullah et-Tusferi rahimullah bir alim ne zaman insanlara ilim öğretmesi caiz olur diye sordum. O da şöyle dedi. Muhkem ve müteşabih nasları bildiği zaman. Aslında alimimiz bunun da sınırını çok gayet belirlemiş. 34. Bab. Alimin ve ilim öğrenenin adabı hakkında bir bab. Meymun bin Mihran dedi ki ne alim ile ne de cahil ile tartışma. Zira alim ile tartışacak olursan ilmini senden saklar. İşte gerçek alim bu arkadaşlar. Cahil olan kimseyle de tartışırsan göğsün daralır, kalbin katılaşır. Bu tescillenmiştir, emin olun. Tavus Rahimullah dedi ki alime saygı gösterilmesi sünnettendir. Alime ancak cahil edepsizlik yapar. Bilgi sahibi ise kibirli davranır. Bakın buradan iki tane söz yazmışım bu sorudan sonra.
Alime ancak cahil edepsizlik yapar, bilgi sahibi ise kibirli davranır. Gerçekten de öyle. Evet, birinci bölümümüzü artık yavaş yavaş bitirelim bence. İkinci bölümüne inşallah ne zaman nasip olursak o zaman çekeriz. O zaman da yayınlarız diyelim. Şimdi fasıla geçtik arkadaşlar, fasıllara. Şimdi burada bazı okuduklarımın altında açıklamalar göreceksiniz. Arkadaşlar bu açıklamaları ben yazdım. Bana aittir. Eğer bir hatam varsa, kusurum varsa benden ve şeytanımdandır. Eğer düzgünlüğüm varsa, doğruluğumuz varsa Allah ve Resulullah'ın öğrettiklerindendir diyelim. Açıklamaları ben yazdım. Hatamız varsa affola inşallah. Birinci fasıl, münazaradan faydalanmak. Abdullah bin Muhammed bin Yusuf bana şunu aktardı. İnkar ettikleri şeylerden dolayı onları azarlama. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde böyle buyurduğunu aktarmış. Açıklama, burada anlatmak istenen cahillerdir. Zira cahiller bilmedikleri hususlara düşman kesilirler. Tıpkı tevhid kelimesini bilmedikleri gibi. Ben yine Allah-u Alem diyorum, yazmışım ama Allah-u Alem diyorum. İkinci fasıl, ilimde insaflı olmak. Alimlerden biri şöyle demektedir. Benim yanımda ilimden sadece şu vardır. Ben bilmediğimi biliyorum. Yanındaki ilminden sadece bu var. Hammad bin Zeyd dedi ki Eyyub'a bir şey soruldu. O da şöyle cevap verdi. Bu konuda bana bir şey ulaşmamıştır. Ona denildi ki o halde bu konudaki görüşünü söyle. Bu defa şöyle cevap verdi. Benim görüşüm buna da ulaşmaz. <laughs> Allah razı olsun. Denilir ki akıllı birine ilim öğrettiğin zaman seni över. Cahil birine ilim öğrettiğin zaman ise seni kötüler ve sana kızar. Utanıp çekinen ve kibirli olan kimseler asla ilim öğrenemezler. Denilir ki cahil muamelesi gören alime acıyın. Rivayet edilir ki Kisarlardan birisi bir alime kızdığı zaman onun bir odada cahil ile beraber bırakırmış. Önceden öyleymiş. Kızınca cahille beraber bırakılmış. Bu çok büyük ızdırap. Altıncı fasıl, susmanın fazileti ve övülmesi. Denilir ki aklın konuşmaktan fazla olması hikmettir. Konuşmanın akıldan fazla olması ise kusurdur. 8. fasıl, Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh dedi ki ilim öğrenin. İlim öğrendiğiniz zaman ilminiz için öfkenizi yutun. İlminize gülmeyi ve oyun eğlenceyi karıştırmayın ki kalpler ondan uzaklaşmasın. Çünkü alim kahkaha ile güldüğü zaman ilimden o derece uzaklaşır. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz, biz burada bitirelim birinci bölümümüzü. İkinci bölümümüzü Allah ne zaman nasip ederse inşallah. Çünkü çok uzun, gerçekten çok nimet dolu, hikmet dolu güzel sözler var. Hepsini de sizlerle paylaşmak isterim. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu sözlerin hayatınızda, yaşamınızda katkı sağlaması dileğiyle. İnşallah umarım ki çok da faydalı olur hayatınıza. Bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim. Umarım bu vaktinize değmiştir. Hanbelihane kanalından, konuşma köşemizden hoşça kalın.